Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, lige çok iyi bir giriş yapan ve oynadığı futbol ile güven veren Atletico Madrid ile ligin oldukça zayıf ekiplerinden Cadiz karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Atletico Madrid, deplasman ekibi Cadiz'i ağırlıyor. Ev sahibi Atletico Madrid bu sene ofansif anlamda beklentilerinde üstüne çıktı ve oyun olarak güven veriyor. Deplasman ekibi Cadiz ise puan olarak iyi bir seviyede kaldı fakat oyun ve kadro olarak bence çok zayıf. Bu deplasmanda da işi çok zor olacak. Ev sahibinin gollü bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Tahmin M S bir Wim, bir nokta beş üst oran bir nokta otuz altı.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.